Evet arkadaşlar, Kendin Yap kanalıma hoş geldiniz. Bugün avakado çekirdeğinden avakado ağacı yetiştirmekten bahsedeceğiz. Ee, öncelikle bir avakado yetiştirmemiz için bir avokadoya ihtiyacımız var ve içerisindeki çekirdeğini çıkarıyoruz bu şekilde. Bu avakado çekirdeğini yetiştirmeden önce, yani ee, ekmeden önce şu şekilde alt kısmından az bir şey kabuğunu açıyoruz ki rahat çillenebilsin, rahat yetişebilsin. Az bir şey de yukarıdan açıyorum. Bunu açmasanız da olur ama ben bu şekilde daha faydalı, hızlı yetiştiğini gördüm. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Daha farklı yapan arkadaşlar da vardır. Şu şekilde. Şimdi öncelikle önemli olan buradaki püf nokta, bu çekirdeğin sivri kısmı yukarıda kalacak. Şu alt kısmı da şu şekilde ister bardağa koyarsınız, ister ona göre bir kap yaparsınız. Nasıl isterseniz. Bu şekilde suya girdiğinde bu çekirdek yarıya kadar, hatta yarıdan fazlasına kadar suda kalacak. Ve şu üst kısmı, sivri olan kısmı yukarıda kalacak. Bunu isterseniz buna göre dar bir e, bardak veya bir kap ayarlarsınız. Bu havada kalır. İsterseniz de çok zarar vermeden şuralardan kürdan batırıp şuralara destek olacak şekilde bu şekilde koyarsınız. Suyu da onun seviyesine kadar çıkarırsınız. Bunun yetiştirmesi biraz zaman alıyor. Ee, ortalama benim yetiştirdiğim avakado ağacında üç ay kadar ortalama çillenmesi sürdü. Buradan filizlenmesi üç ay kadar sürdü. Ee, biraz sabırla bekleyin. Hani çillenmiyor, niye çıkmadı, neden uzamadı e, altındaki filiz diye düşünmeyin. üç ay kadar ortalama bekleyin, iki üç ay kadar. Yavaş yavaş buradan filizlenmeye başlayacak. Peki bu filizlendiğinde hemen dikecek miyiz? Hayır. Bu filizler çıktığı zaman ortalama şu kadar, yani aşağı kadar şu kadar uzamasına izin verin. Suyun içerisinde kalsın. Uzadıktan sonra önceden yine hazırladığımız nemli toprağımızı içerisine dikiyoruz. Şimdi daha önce yetiştirdiğim bir avakado ağacı var bu şekilde. Bu e, geçen sene diktim. Eski yapraklarını kışın döktü. E, tekrardan yaprak açtı. E, yaprakları döktükten sonra bu yaprakların bu şekilde uzaması ortalama bir ay kadar falan sürdü. Hala da üstten yapraklar çıkmaya devam ediyor. Bu çekirdeği gömdüğümüzde hala şurada görebilirsiniz.
Çekirdeğin hala üstü burada. Yani bunu tam gömmüyoruz. Filizlendiğinde komple toprağa gömüp üzerini kapatmıyoruz. Bunu gömdüğümüzde şu şekilde, şuradan biraz örnek vereyim. Şu şekilde filizlendiğinde üst alttaki filize zarar vermeyecek şekilde bir çukur açıp bırakıp şu şekilde de kapatıyoruz. Yani şu üst kısmı açıkta kalacak. Bu üst kısmı açıkta kaldıktan sonra bu toprağa girdiğinde gelişimi daha hızlanmaya başlayacak. Ee, ortalama bir ay içerisinde de buradan filizlenmeye başlayacak. Göreceksiniz filizlenmeye başladığını. Ve filizlenip güzelce yaprakların açması ortalama yine bir ay kadar falan sürecek. Ve dikildikten sonra buradan filizler, yapraklar çıkıldıktan sonra büyüme süreci kendi kendine hızlanıyor. <clears throat> Çok e, aşırı güneş vuran yerde olmasın. Yine güneş alsın, güneşi sever. Ama çok aşırı güneş vuran yerde olmasın. Yerini sevmeyebilir. E, baktığınız olumsuz bir şekilde e, yetişiyor olduğu yerde. Yerini değiştirip, e, güneş açısını değiştirip e, farklı yerlerde bir deneyebilirsiniz. Bunu ben salonda ilk başta güneş almayan, yani normal ev, eve gelen güneş nasılsa öyle bir ortamda yetiştirdim, bu şekle getirdim. Ondan sonra bu bu yazında balkona koydum. Balkondan vuran güneşle bu şekilde tekrar yetişmeye başladı. Bu biraz zahmetli, biraz zaman alan bir süreç. Ama e, yapraklanmaya başlayınca da aynı ev bitkisi gibi güzel güzel böyle ya kadife gibi güzel yaprakları oluyor. Yani ev bitkisi, büyük yapraklı ev bitkisi yetiştirir gibi evde de büyütebilirsiniz. Belli bir boyuta geldiği zaman dışarıda ekebilirsiniz. Ama daha ılıman, daha sıcak yerleri seviyor. Soğuk iklimlerde bahçede büyümeyebilir. Daha sıcak iklimlerde yetiştirirseniz daha faydalı olur diye düşünüyorum. Ortalama beş yıl içerisinde de meyve vermeye başlar. Söylemeyi unuttum videomda. E, bu çekirdeği ektikten sonra, filizlenmiş çekirdeği ektikten sonra can suyumuzu vermeyi unutmuyoruz. E, can suyumuzu verdikten sonra toprağın nemli kalmasına özen gösteriyoruz. Toprağı kurutmuyoruz. E, çok sıcak bir yerdeyse, çok güneş alan bir yerdeyse iki günde bir sulayın, toprağı kontrol edin parmağınızla. Çok kuruma varsa nemlendirin toprağı, filizlenmeye, yapraklanmaya başlayana kadar. Yapraklansa bile çok kuru kalmasına izin vermeyin toprağın. Ara sıra sulayın, iki günde bir, üç günde bir. Hani çok güneş almayan bir yerdeyse dört beş günde bir sulayabilirsiniz. Ee, bu ağacı ben kendim yetiştirdim.
Yani kendi tecrübelerimle, kendim yetiştirdiğim tecrübelerimle size anlatmaya çalıştım. Daha farklı yapan arkadaşlarımız illaki vardır. Bu şekilde olumlu bir sonuç aldım. Bu olumlu sonuç aldığım için de bu şekilde size anlatmak istedim. İnşallah faydalı olmuştur anlattıklarım. Eğer faydalı bulduysanız, beğendiyseniz videomuzu kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, başka videolarda görüşmek üzere.